Havalar da bozdu, meclise yıldırım düştü.
Yıldırım, dolu, su taşkınları. Ankara'nın havası saat saat değişti. Yaşanmadık hava olayı kalmadı. Ankara'da sabah saatlerinde başlayan yağmurla birlikte gökyüzü kara bulutlarla kaplandı. Öğle saatlerinde ise meclis bahçesine yıldırım düştü. Yıldırımın düştüğü yere 50 adım mesafedeki basın toplantısı hazırlığında yaşanan korku ve panikse kameralara böyle yansıdı. Meclisin çatısındaki paratonerlere rağmen yaşı meclisten daha eski olan ve bir süredir bakıma alınan yaşlı çınar ağacına düştü yıldırım. Meclisin anıt ağaçlarından biri olan çınarın gövdesi yarıldı. Kopan dalları bir aracın üzerine devrildi. Araçta hafif hasar meydana geldi. Ölen ya da yaralanan olmadı. Mecliste bir süre elektrikler kesildi. Başkentte sabah saatlerinden itibaren etkili olan sağanak yağışı öğleden sonra aniden başlayan kuvvetli dolu izledi. Ankara'nın farklı bölgelerinde etkili olan dolu kimi yerde sel oldu aktı. Bir anda başkent sokakları beyaza bürünürken vatandaşlar misket büyüklüğündeki dolu tanelerinden korunmak için saçak altlarına sığındı. Araçlar trafikte ilerlemekte zorlandı.